Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynamayacağız. Bugün de tepki vereceğim. İki gün tepki, bir günde Granny. Yani bugün nasıl video çektiğimi mi yapsam? Yok arkadaşlar bir şey diyeceğim. YouTube kanalında 3 bildirim var. Ne diyor? Dur dur. Aa, dur. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu kesiyorum. Ya arkadaşlar bu benim sınıftaki cazibe arkadaşım. Buna abone olun. Onu söyleyeyim, olmayanın ben sana işte. Zaten çok kişi benden görüyor. Benim arkadaşım olan Fuko da var. Nerede lan bu? <laughs> 31 görüntülenme mi? Abi ya. Telif yiyeceğim şu an. Göt. <laughs> Buna. Ben daha önce. Bu da Fuko'nun kanalı. Bir ara VS videosu yapın ha onu. Arkadaşlar ben bunu CapCut'ta video yapacağım. Fuko'nun kanala bakın bir de. Bu bizim sınıftan ha, onu söyleyen. Kral. Videomu gör görmezsen. Neyse arkadaşlar videonun 2 dakikasında boş yaptım. Neyse özür dilerim. Ana sayfa. Bugün shorts tepki vereceğiz. Keşfetime bakacağız yani. Benim ben olmayan onlara nasıl kim baba? Ya ananı baba.
En büyük hayalimize ulaşmak üzereyiz. 1 milyon oluyoruz. Son 150.
Bana ne?
50. Son 10.
Son at.
9, 8.
Ananı. Uy teyze.
Приходит сказка, снег как чистый лист. На светлых красках искупалась.
Adam ol pezevenk. Der hocamız sınıfta olmayınca ben. Everest Dağı'nı tırman ya da BTS fanı. O anı kagalar. Tamam. Tırmanır. Ben bunu yapmam hocam.
Bu köpek gecenin bir yarısında aniden delirmeye başlıyor.
Uy, Eçicin görüyor arkadaşlar.
Bak altına bile işiyor şu an.
Onu söyleyeyim. Eçicin görüyor.
Çok çok sıkıntılı bir şey görüyor büyük ihtimalle.
Çok sıkıntı.
Böyle bir delirme yok, korkmuş diyenler beğensin. Şu an ne görüyorsa
Uy. Abi videomu mu çaldın ya? He, adam ol, çalmamış.
Çaldı diye bir korktum var ya.
Ocağına gittim öğrettim.
Bana ne? Getir anan.
Yanında çok iyi gidiyor fındık.
Duy. Karı mısınız amına? 3-1 yemiyor lan. Ağlama.
Şimdi ben bu kişiye duygularımı bir şiir ile ifade etmek istiyorum. Sen bir şeytansın. Dağda gezen yavşaksın. Yaprak versem yemezsin. Yaprağım götüne girsin.
Bence güzel soktu hocam. Kapak olsun.
Patlatma ya.
Bana ne? Babacık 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 babacık. Uy kıymetli öldü la biri. Öldü. Ha, öldü.
Zaten
Uy,
Alliance Titans vs. All Titan Clockman.
Bu ne? Ama bu upgrade değil ki. Neyin kafası? Buraya sadece onu söyleyeyim. Bu gerçek upgrade. Sen TV'min anasını, babasını, karısını, sülalesini de var.
Bugün en sevdiğim
Gözümün nuru.
Benim kimseyle alakam yok. Asla.
Keşfetim artık turşan ve şu rızık zaman bir şey neydi lan?
Kanka sen oruç tutuyor musun? Ben var ya 7 yaşından beri bir gün bile tutmamazlık yaptım.
Lan ne? Robot yatıyor.
Herhalde oğlum.
When we pull up, you know
Oh adam be. Granny oynuyor. Kralsın sen. Adamsın. Granny oynuyor. Muah! Adamsın sen. Tamam. Bunu foto olarak almazsam şerefsiz. Bak. Al. Aldım. Bana ne?
Benim videolarımı niye
Çünkü Abi ek yerimde mi oynuyorsun ya? Bu gerçekten ne oldu? Ama benim için şey. Bitcoin adam. Oo, Nightmare'de oynuyor bile. Güzel. Güzel YouTuber olur. Bundan olur bir şeyler, onu söyleyeyim. Kötü video. Bu ne lan? Can can can. Can can can. Can.
Со мной воюет сатана.
Brawl Stars oynamıyorum ben. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi videoyu geçebiliriz.
Ulan düşünsenize bu video doğru insanların karşısına çıkıyor ve takip edip beğeniyorlar.
Ben bunu biliyorum arkadaşlar, hepsi koymuş zaten.
Hayali bile güzel. Ulan düşünsenize bu video doğru insanların karşısına çıkıyor ve takip edip beğeniyorlar.
Bana ne?
Hayali bile güzel.
Yo. Bok gibi.
Ulan düşünsenize bu video doğru insanların karşısına çıkıyor.
Bana ne? Ne diyor amına koyayım?